Katarakt talapta önceden bulunmuştuk ama sayenizde o o katarak ameliyat şu anda yani gerçekleşiyor yani. Onun dışında da köy has, hastane olduğu için yani burada gereken şeyler çok fazla.
Vous voyez, le C S C O M là, c'est vraiment c'est un C S C O M, voilà. C'est un C S C O M ancien, voilà, où
Bu, burada gördüğünüz gibi burası ortak bir köy olarak yani buraya bağlı köyler çok fazla.
tous les bâtiments nécessitent vraiment des rénovations.
Yani görmüş olduğunuz bu binalar yani yenilemek, bunlar yapılı çok yıllar sürdü yani.
Pendant la saison pluvieuse, il y a de l'eau qui coule comme ça.
Yani yağmur mevsiminde su hastanede giriyor yani. Çünkü çatısında şey, saç var.
Malgré ça, nous nous débrouillons pour faire les consultations.
Ama biz yani biz idare ediyoruz yani.
En même temps, il y a des salles où il n'y a vraiment pas de lits, tous les lits sont abîmés.
Yani e, şey hasta e, e, odalar var yani e, şey yatak olmayan odalar var. Oda var ama yatak yok yani.
Voilà. Et puis, c'est une population de vingt-deux mille comme ça.
Yani bu bu bölgeye bağlı toplu olarak yani yirmi iki bin nüfusu var. Yetmez yani.
Voilà.